Kardeşimin geçmişi. Kardeşimin geçmişi güç çalışıyordu. Çünkü galiba o günden sonra beni dövmek falan istiyor. Ve ben de böyle biraz mutluyum. Yani ne de olsa asla ama asla benim kaslarıma yetişemez. Hemen bunu düşündüm ve kardeşimin geçmişinin yanına gittim. Kardeşimin geçmişi o sırada halter değil dumbbell kaldırıyordu. Hemen onun yanına gidip diye gülmeye başladım. Sonra diye güldüm. Sonra göster bakayım kaslarını seni ezik dedim, sonra gösterdi. Evet, gördüğünüz kadarıyla ekrana sığmıyor. Baktım böyle bu kaslar ne, bütün etrafı kapatıyor. Sonra abimi çağırdım. Abi! Ne? Gel! Hayır. Ve yanıma geldi. Hayır dedi ama geldi. Sonra yanıma gelince ne var lan ya? <clears throat> Sonra onu gösterdim. İşte o, döv onu dedim ama sonra bana bir tane yumruk attı. Yamuldum. Lan orası çocuğu işte orada, öldürsene onu senin kadımının gözü. Sonra ne yapayım dedi. Sonra kardeşimin geçmişi onu öldürebilirsin dedi. Sonra mutlu oldu ve gitti. Kardeşimin geçmişi bana doğru bir yumruk attı ama yumruğunu tuttum. Sonra onun boku yediği bir şeye dönüştü mü? Sanki biraz altı sarılaşmış gibiydi. Ve bu benim ne kadar umurumda? Hiç. Evet, kardeşimin geçmişinin yanına bu siyah halimle gittim ve kardeşimin geçmişi galiba biraz altına sıçmışa benziyordu. Ona doğru bir yumruk attım ve duvara yapıştı. Ve bir de her tarafı kanadı.